Ha. Ben neredeydim ben? Tam otuz dokuzda ben doğmuşum ama otuz sekiz, otuz dokuz, bir yaşındaymışım. Bir yaşındaymışım ben.
Vay
Ya otuz sekiz, otuz dokuz. Bir yaşında.
Şey მაშინ ესეც თქვენ ყოფილხართ მე მველექიე.
Yo yo dur öyle otuz sekiz, otuz dokuz. Bir yaşında evet. Bir yaşındaymışım. Ya. Kaç sene askerlik yaptın?
otuz altı ay.
otuz altıya askerlik yaptım diye.
Üç sene.
Üç sene askerlik yapmış.
Dayak yemiş mi hiç?
Ya.
Ha?
Ben ders için tarımı çok yememişim.
Ha? Ha?
Ders için tarımı çok yememişim ben.
Allah Allah.
Ha.
Ey, ey. Ya. Neredeydin askerlik? Nerede?
Ben mi?
Ha? Değil ona bunu yaptım biraz belki bari.
Yo, hani yavaş konuştum ne anlıyor da hani.
Slowly tabii.
He.
otuz dokuz.